Birinci soru. İntegralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Tipik bir belirsiz integral sorusu. Yazalım ifademizi. üç x kare eksi iki x artı bir. İntegral almadaki temel mantığımız neydi? X'li ifadenin üssünü bir arttır. Yani iki ile üç olacak. X üzeri üç. Başındaki üçü zaten unutmuyoruz. Bölü yeni üssü yani üçü payda yazmak. Eksi diyoruz. Burada eksi olduğu için. iki x. X'in derecesi gözükmüyor. Bu nedir? Gizli birdir. O yüzden biri bir arttıracağız. Yani iki duruyor zaten sabit. X'in üssünü bir arttırmak demek. Derecesi gözükmediğine göre gizli birdir. bir arttırırsak iki olur. Bölü yeni üssü yani bu ikiyi payda yazıyoruz. Artı sabit bir sayı var. bir var. Normalde sabit sayının türevi nedir? sıfırdır. İntegrali de bunu x ile çarpmak demektir. Yani bir ile x çarparsak x olur. Artı bir de c'miz var. Buradan sonra aslında cevaba ulaştık. Sadece sadeleştirme yapacağız. Buradaki üçler birbirini götürür. Buradaki ikiler birbirini götürür. İfademiz burada ne kaldı? X'in kübü. Eksi burada x'in karesi kaldı. Artı x artı c'ye dönüştü. Şıklara baktığımızda E şıkkı birebir bizim aynı cevabımız. İkinci soru. bire üç aralığı üzerinde fx eşittir bir bölü x artı bir fonksiyonunun ortalama değeri kaçtır? Bir kere aklımıza direkt integral gelecek. Ve ortalama değer dediği için yani şimdi integralimizi yazalım. Şu ifadeyi integralin içine yazacağız. Yani bir bölü x artı bir. Sınırımız ne olacak? Yani belirli integralimizin sınırları bire üç. bire üç aralığında. Ve burada ortalama değeri dediği için başına integralin bir bölü üç eksi bir. Bu sınırların farkı. Yani üçten bir çıkarsak iki yazıyoruz. Daha sonra buradaki gibi kesirli bir ifade gördüğümüzde aklımıza ln gelecek. O zaman kesirli ifade gördüğümüzde ilk olarak aklımıza ln gelmesi lazım. Ln'deki mantık da şu. Böyle bir kesirli ifadede paydanın türevi payı veriyorsa bizim bu ifademizin integrali ln paydadır. Bakalım x artı birin türevi bir mi? Derecesi gözükmüyorsa türevi nedir? Katsayısıdır. Yani gizli bir. Yukarısı. Artı bir diyor. Sabit sayının türevi sıfırdır. Bir önceki soruda söyledik. O zaman bu x artı birin türevi nedir? Sabit sayının türevi sıfır olduğu için x'in derecesi gözükmediği için katsayısı türevidir. Yani katsayısı da gizli birdir. Bu yüzden bu ifademiz bizim dediğimiz şeyi sağlıyor. O zaman bu integralin sonucu ln payda yani ln x artı bir. Tabii ki de üçe bir sınırımız var. Önce x gördüğümüz yere üç yazacağız. Daha sonra bir yazacağız. Bu ikisinin farkını alacağız ve en sonunda da bir bölü iki ile çarpacağız. Bunu unutmayalım. Yazalım. üç yazdığımızda ln üç artı bir dörttür. Eksi diyoruz. Yine ln x artı bir bu sefer x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir artı bir iki.
Ln dört eksi ln iki nedir? Tipik logaritma gibi ki zaten logaritmadır ln'de. Ln dört eksi ln iki. Burada mesela şöyle olsaydı ln dört artı ln iki olsaydı bunu biz ln dört çarpı iki şeklinde yazardık. Fark olduğunda yapmamız gereken şey bölmek. Ln dört bölü iki. Bu da nedir? Ln iki. O zaman biz şu ifadeyi ln iki olarak bulduk. Yapacağımız tek şey bir bölü iki ile çarpmak. bir bölü iki çarpı ln iki nedir? bir ile ln ikiyi çarparsak ln iki bölü ikidir. Yani cevabımız B şıkkı. Buradaki mantık şu. Şu ln paydalı formülü bilmemiz gerekiyor. Yani verilen bir kesirli ifadede paydanın türevi paya, payı veriyorsa bizim integralimiz ln paydadır. Buradan ln dört eksi ln ikiyi bulduk. Çünkü e, ln x artı biri üçe bir sınırlarında çözeceğiz. İlk başta üç yazıyoruz ln dört. Daha sonra bir yazıyoruz ln iki elde ediyoruz. Bunu nasıl elde ettik? X yerine üç ve bir yazdık. Burada tipik logaritma mantığı. Mesela biz logaritma sekizi nasıl ayırabiliriz? Logaritma dört artı logaritma iki diye ayırabiliriz. Bunu çünkü logaritma dört çarpı iki diye ayırırız. Buradan da dördü ikiye logaritma dört artı logaritma iki diye ayırırız. Buradaki mantık da bu. Fark olduğunda da bölüyoruz. Toplama işleminde çarpıyoruz. Bakın iki tane toplama işlemimiz var burada toplam. Bunları gördüğümüzde dört ikiyi çarpıyoruz logaritma sekiz. dörde iki eksiği gördüğümüzde de bölüyoruz. O zaman toplamayı gördüğümüzde çarpıyoruz. Eksiği gördüğümüzde de yani çıkarmayı gördüğümüzde de bölüyoruz. Oradan ln ikiyi elde ettik. En başta dediğimiz gibi bir bölü iki ile çarpmayı unutmuyoruz. Cevap B şıkkı. Üçüncü soru. İntegralin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Oldukça kolay. Yani bizim sınırlarımız eksi bire iki ve x üzeri dört dx. X üzeri dördün integralini nasıl alıyoruz? Üstünü bir arttır. X üzeri beş yap ve yeni üssü paydaya yaz. X üzeri beş bölü beş. Bundan sonrası bir x gördüğümüz yere iki yazmak, bir de eksi bir yazmak. Bu ikisinin farkını almak. X gördüğümüz yere iki yazalım. iki üzeri beş bölü beş. Eksi bir de eksi bir yazacağız. Bunu parantez içerisinde yazalım. Eksi bir üzeri beş bölü beş. iki üzeri beş nedir? beş tane ikinin çarpımıdır. <coughs> bir, iki, üç, dört, beş. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. otuz iki bölü beş eksi diyoruz. Eksi bir üzeri beş nedir? beş tane eksi birin çarpımı. Şöyle diyelim. iki, üç, dört, beş. beş tane birin çarpımı zaten birdir. Önemli olan işaretine bakmak. Eksi ile eksi artı olur. Artı ile eksi eksi olur. Eksi ile eksi artı olur. Eksi ile eksi ne olur? Pardon. Eksi ile eksi artı olur çarpımı. Artı ile eksiyi çarparsak eksidir. Eksi ile eksiyi çarparsak artıdır. Artı ile eksiyi çarparsak eksi. Yani zaten eksili bir ifadenin üstü tek sayıysa eksidir. Eksi bir üzeri beşte nedir? Eksi bir. O zaman burası eksi bir bölü beş. Buradan eksi ile eksi artı olur. Yani otuz iki bölü beş Buradan eksi eksi artı oldu. bir bölü beş. otuz iki ile biri toplarsak otuz üç bölü beş cevabımız. Yani eş. Yaptığımız tek şey çok sade bir ifade. Yani bunun artılı, eksili, sabit sayılı bir durumu yok. Direkt x üzeri dört. İntegralini alırken üstünü bir arttırıyoruz beş. Bu beşi payda yazıyoruz. iki ve eksi bir. İlk başta x gördüğümüz yere iki yazdık. Daha sonra eksi bir yazdık. Bunların farkını aldık. Önemli olan burada şurada eksi bir üzeri beşin eksi bir olduğunu bilmek. Yani eksili bir sayının üstünü alırken üst çift sayıysa pozitiftir. Tek sayıysa negatiftir şeklinde bunu aklımıza kalsın. Daha sonra bu işlemleri yaptığımızda otuz üç bölü beş cevabımız. Dördüncü soru. X bölü dört artı üç x kare dx integralinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yine kesirli bir ifade gördük. X bölü dört artı üç x kare. Kesirli ifade gördüğümüzde aklımıza ilk olarak ne gelmesi gerekiyordu? Ln gelmesi gerekiyordu. Peki ln nasıl oluyordu? Paydanın türevini aldığımızda payı veriyorsa oluyordu. Şimdi paydanın türevini alalım. Payda ne? dört artı üç x kare. Bunun türevi nedir? dört sabit sayı, türevi sıfırdır. üç x karede ikiyi başa indiririm. Yani üssü başa indiriyoruz. üç sabit zaten var. X'in karesi yani ikiyi bir azaltıyorum türevde. X üzeri bir yani yazmaya gerek yok. Direkt x. iki kere üç altı. altı x bizim paydamızın türevi. Peki bu altı x payı veriyor mu? Vermiyor. Fakat şöyle bir şey var. Burada x varsa ben bunu altı ile çarpabilirim. Yani buraya şöyle yazabilirim. altı x yazabilirim. altı ile çarpıp dört artı üç x kare. altı ile çarparsam bu sefer paydanın türevi yukarıda verilmiş olur. Fakat bunu dengeleyebilmem için integralin dışını bir bölü altı ile çarpmam lazım. Bu şekilde yaptığımda bu altı dışarı çıkar. altılar birbirini götürür ve şu ifadeyle şu ifadenin bir farkı kalmaz. Zaten bir farkı olmaması gerekir. Bizim amacımız kesirli ifadeyi gördük. Direkt aklımıza ln gelecek. Ln'in mantığında da paydanın türevi payı veriyorsa bizim integralimiz ln paydadır. O zaman ilk olarak bir paydanın türevini aldık. dört artı üç x kare. Sabit sayıyı geçiyorum zaten, türevi sıfır. üç x karenin de türevi nedir? ikiyi başa indiriyorum. iki çarpı üç, yani buradaki sabit sayıyı zaten yazıyorum. X'in üstünü biraz azaltıyorum. iki de bir oldu. Yani iki kere üç altı. altı x bizim paydamızın türevi. Bunun paya eşit olabilmesi için ne var payda? X var. altı ile çarparsam altı x. Yani ln'li mantığı sağlıyoruz. Fakat burayı altı ile çarptığımda integralin dışına bir bölü altı koymam lazım ki birbirini dengelesin bunlar. Şu an itibariyle yani bir bölü altı integral altı x bölü dört artı üç x kare bizim ln'li mantığımızda yani formülümüzü sağlıyor. O zaman bir bölü altı diyoruz. Çarpı ln payda artık. Çünkü paydanın türevi payı veriyor. Paydamız nedir? dört artı üç x kare diyoruz.
Buradan da bir de artı c'miz var. Şıklara baktığımızda A şıkkı bir bölü altı çarpı ln dört artı üç x kare artı c bizim cevabımız. Yani önemli olan burada şu ln'li mantığı kavrayabilmek. Paydanın türevi payı veriyorsa direkt ln payda. Önceki soruda vermişti. Sıkıntı yoktu. Basit bir ifadeydi. Fakat burada x var. Biz paydanın türevini altı x bulduk. Hemen bunu altı ile çarpıp integralin dışına da bir bölü altı koyabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Ve ondan sonra oldukça kolay. Bizim istediğimiz ln'li formülün mantığını sağladık. Direkt bir bölü altı dışında var. Çarpı ln payda. Bir de artı c'miz var. Beşinci soru. İntegralin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yine yazalım. iki x'in kübü eksi bir bölü x kare. Şimdi bakın payda iki tane ifade var. Payda da tek ifade var. Ve payın derecesi, yani burası üç, paydanın derecesi iki, payın derecesi paydadan büyük. Bunu biz şöyle ayırabiliriz. Bu ikisi, yani iki x'in kübüyle bir ortak paydadaysa bunları ayırabiliriz. Yani biz şu ifadeyi iki x'in kübü bölü x kare eksi bir bölü x kare diye ayırabilirim. Nasıl ayırabiliyoruz? Bu ifadeye bakarsak paydalar ortak, direkt payları çıkar. Yani aynı mantık, bir sıkıntı yok. Buradan sonra x üzeri üç, x üzeri iki. Bu x üzeri iki buradan gider. Buradan da iki tane şeyi götürür. X çarpı x'i. X kalır. Yani burası ne olur? iki x. Eksi bir bölü x kare. Buradan sonrası ise şöyle düzenleyebiliriz. iki x eksi şu x kareyi ters çevirebiliriz. Yani bir bölü x kareyi x'in karesi şeklinde yazabiliriz. Başına eksi koymak şartıyla. Çünkü bir ifadenin üzerinde eksi varsa bu demektir ki bunu ters çevir. Ters çevirdiğimizde bir bölü x kare olur. Eksi artı olur ve bu şekilde düzenlemiş oluruz. Yani şöyle bir bölü x nedir? Bu sorudan bağımsız. X üzeri eksi birdir. Bunu kesirden kurtarmak istiyorsan ters çevir, üstünü eksi yap. Burada da bir bölü x kare. Kesirden kurtarmak istiyorum. Ters çevirdim x kare. Fakat üstüne eksi yaptım. Eksi kare diyoruz. X üzeri eksi iki. Bu şekilde buradan sonrası tipik integral alma. Alalım. iki x nasıl alıyorduk? Derecesi gözükmeyen bir. bir arttırıyoruz. Yani iki çarpı x'in karesi. Bölü üssü payda yaz. Bölü iki. Eksi x üzeri eksi iki. Eksi ikiyi bir arttıracağım. Yani ne olur? Eksi bir olur. X üzeri eksi bir. Yani eksi iki ile biri topluyorum. Bölü yeni yeni üssü payda yazıyorum. Yani eksi biri buraya yazıyorum. Buradan sonrası önemli. Şu ifadeyi düzenleyelim. İkiler birbirini götürür. X kare.
Eksi, şu eksiyi yazdım. Parantez içerisinde bakın x üzeri eksi bir bölü eksi bir. Bu eksiyi kesirin başına alabilirim. Eksi x üzeri eksi bir. Artık burada bölü bir olduğu için yazmama gerek yok. Buradan da eksi ile eksi artı olur. Bizim ifademiz x'in karesi artı x üzeri eksi bir artı c'ye dönüşür. Yine şu x üzeri eksi biri de eksiden kurtarmak için ters çevirebilirim. Yani x karemiz duruyor. Artı şu eksiden kurtulmak istiyorsam bir bölü x diye çeviririm. Artı c. Şıklara baktığımızda doğru cevap birebir aynı olan C şıkkı. Yani mantık burada ilk olarak yaptığımız şey ortak payda da iki tane payda iki tane ifade var. Biz iki x üzeri küp yani iki x'in kübü eksi biri iki x'in kübü bölü x kare diye ayırdık. Eksi bir bölü x kare dedik. Bir şey değişmedi çünkü burada o paydalar ortak olduğu için üstleri çıkaracağız. Yani payları çıkaracağız. Şu şekilde. Daha sonra iki x'in kübü iki x'in kübü bölü x kareyi sadeleştirdik. X kare gider. Buradan da x kare gider. Sadece x kalır. Yani iki x kaldı. Eksi bir bölü x kare. Daha sonra buradan şu bir bölü x kareyi ters çevirdik. Üzerine eksi koyduk. ikinin yanına eksi koyduk. Ve gerekli işlemleri yaptığımızda yani integrali aldığımızda elde ettiğim sonuç bu oldu. Buradan sonra da yine x üzeri eksi biri ters çevirdik. X kare artı bir bölü x artı c bizim sonucumuz oldu. Yani soru çözdükçe hani hızlanılacak şekilde pratik yapıldıkça anlaşılacak konulardan birisi. Fakat çözüm tekniklerini iyi kavramakta fayda var. Altıncı soru. Bir bakteri kültüründeki bakteri sayısındaki artış mevcut bakteri sayısıyla orantılıdır. Kültürdeki bakteri sayısı dört saatte ikiye katlandığına göre on iki saat sonra bakteri sayısı kaça katlanır? Şimdi başlangıçta x miktar olsun. dört saat sonra ne olacak? Bu ikiye katlanacak. Yani dört saat geçti. Ne oldu? ikiye katlandı. Yani iki x. Bir dört saat daha geçsin. iki x ne olacak bu sefer? Var olan iki x ikiye katlanacak. Yani iki çarpı iki çarpı x olacak. Bu iki x ikiye katlandı. Bir dört, bir dört saat daha geçsin. Bu sefer var olan burada nedir? iki kere iki dört. dört x bu ikiye katlanacak. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı x olacak. Toplamda kaç saat geçti? dört, dört daha sekiz, dört daha on iki. on iki saat geçince zaten kaça katlanır diyor. Bakın buradan iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz x. Yani x'ti sekiz x oldu. Yani sekize katlandı. Cevap B şıkkı. Yedinci soru. Dy bölü dx eşittir iki bölü x diferansiyel denkleminin y eşittir. Pardon, y bir eşittir dört koşuluna uyan çözüm aşağıdakilerden hangisidir? Şu ifadeyi gördüğümüzde bir kere şunu kesinlikle kavramamız lazım. Dy bölü dx demek Y'nin x'e göre türevi demektir. Yani biz bu y fonksiyonun x'e göre türevi iki bölü x'tir. Bu şıklarda hepsi y olduğuna göre bu şıklardaki ifadelerden türevi iki bölü x olacak. Doğru cevabın ve aynı zamanda x yerine bir koyduğumuzda dördü elde edeceğiz. İlk önce türevden ilerleyelim. Şimdi hangisinin türevi iki bölü x? Bir tane varsa zaten doğru cevap odur. Şimdi biraz pratik yapma anlamıyla cevap A ama E'den başlayalım. Bu ifadenin türevini nasıl alıyoruz? iki x kare. ikiyi başa indir. Başta bir zaten iki bir tane var. iki. Üstünü bir azalt. iki idi bir oldu yani x. Artı iki sabit sayının türevi sıfırdır. Bunun türevi neymiş? dört x. Peki iki bölü x'le bir alakası var mı? Yok. O zaman E şıkkı değil. D'ye bakalım. X kare artı üç. Türevi nasıl alıyoruz? Üssü başa indir. ikiyi başa indirirsek iki. Çarpı üssü bir azalt. iki idi bir oldu yani x. Artı sabit sayının türevi sıfır. O zaman bu ifadenin y'nin türevi iki x. Peki iki bölü x mi? Değil. O zaman D şıkkında atıyoruz. C'ye bakalım. Şu şekilde yapabiliriz. iki bölü x kareye bu. iki çarpı x üzeri eksi iki diye yazabiliriz. Yani şu ifadeyi ters çevirdik. X kare burada bir bölü x kare şeklinde. Yani şöyle iki çarpı bir bölü x kare gibi düşünün. Bu kesirden kurtulmak için ters çeviriyorum. iki sabit var zaten. Ters çevirdim. X kare üssü eksi yaptım. Bu şekilde yapıp artı iki diye dönüştürebilirim bunu. Türevini alalım. Üssü başa indir. Eksi ikiyi başa indir. Eksi dört. Pardon eksi iki. Çarpı ikimiz zaten var. Çarpı üssü bir azalt. Eksi iki idi. Eksi üç oldu değil mi? X üzeri eksi iki idi. Eksi bir yaparsak eksi üç olur. Artı iki yani sabit sayının türevi sıfır. Bu da nedir? Eksi iki ile ikiyi çarparsak eksi dört çarpı x üzeri eksi üç. Bunun da şunda herhalde bir alakası yok. O yüzden C şıkkı da değil. B'ye bakalım. Y eşittir ln altı x eksi iki. Ln'in türevi neydi? İçinin türevi bölü kendisi. İçinin türevi nedir? altı x eksi iki. X'in derecesi gözükmüyorsa katsayısı türevidir. Bunları bir yere not edebilirsiniz. Yani x'in derecesi gözükmüyorsa katsayısı türevidir. Yani altı türevi eksi iki sabit sayının türevi sıfırdır. O zaman içinin türevi altı bölü kendisi altı x eksi iki. Bunun da şurayla iki bölü x'te bir alakası yok. O zaman B şıkkıdaki diyor. Cevap zaten otomatik olarak A oluyor. Fakat yine de bunun türevine de bakalım. Ln x. B şıkkında ne dedik ln'in türevinde? İçinin türevi x var. Türevi nedir? bir. bir bölü kendisi yani x. Tabii ki baştaki ikiyi unutmuyoruz. iki yazıyoruz. Artı dört yani sabit sayının türevi nedir? sıfırdır. O zaman türevi iki çarpı bir bölü x. Yani bu da nedir? iki bölü x. Bizim verilen ifademizi sağlıyor. O yüzden cevap A şıkkı.
Sekizinci soru. Y eşittir e üzeri üç x fonksiyonu aşağıdaki diferansiyel denklemlerden hangisini sağlar? Şimdi y eşittir e üzeri üç x. Ve şıklara baktığımızda y üssü. Yani hepsi bunun türevi. Yani hepsi bu ifadenin türevini vermiş. Doğru ya da yanlış. Şimdi y eşittir e üzeri x'te e'li bir ifadenin türevinde mantık üssün türevi çarpı kendisi sayının. Yani üssün türevi nedir? üç x. üç x'in türevi nedir? Derecesi gözükmüyorsa katsayısı yani üç. Çarpı sayının kendisi e üzeri üç x. Bu türevimizdir. Şıklara baktığımızda B şıkkı nedir? Doğru cevaptır. Neden? üç y demiş. Y'nin türevi üç y'dir. Doğru çünkü bu e üzeri üç x nedir? Y'dir. üç çarpı y, y'nin türevidir. Bu tarz şeyler de olabilir yani. Hani direkt bize üç çarpı e üzeri üç x şeklinde vermemiş burada. üç y demiş. Zaten aynı şey. Çünkü üç çarpı aslında y'dir bu. E üzeri üç x'tir. Cevap bu yüzden B şıkkı. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki şekilde verilen taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Tabii ki de taralı bölgenin alanı şeklindeki sorularda da integral aklınıza gelecek. Zaten matematik ikinin temel mantığı integral neredeyse. Burada bir eğrimiz var. Bununla x ekseni arasında kalan bir alan var. Tabii ki sınırlarımız ikiye üç. O zaman bunu bir yazalım. ikiye üçü yazacağız. Fonksiyonumuz x kare eksi iki x. Normalde mesela şuradan şöyle geçen bir doğru olsaydı bu doğrunun denklemini eksi şeklinde buraya yazıp öyle integral almamız gerekiyordu. Fakat x ekseni olduğu için mantığımız şu. Bu mesela y eşittir x kare eksi iki x. Burası da nedir? Bakın x ekseninin üzerinde e, sınır olduğu için x ekseni y'nin sıfır olduğu bir değerdir. Yani bakın x ekseni üzerinde y sıfırdır. O yüzden y eşittir sıfır arasında kalan yer gibi düşünüyoruz. Bu ifadeden sıfırı çıkardığımızda bir şey değişmeyeceği için direkt bu fonksiyonun integralini alıyoruz. Sınırımız da ikiye üç. O zaman integralini alalım. X kare üssünü bir arttırıyoruz. Yani x'in kübü. Bölü üssü başı, üssü e, payda yazıyoruz üç. Eksi görünmüyorsa birdir. biri bir arttırmak demek ikidir. Yani eksi iki burada zaten var. X üzeri bir görünmüyor. Yani görünmüyorsa birdir. bir arttırdığımızda iki. Bölü iki diyoruz. Üssü payda yazıyoruz. Sınırlarımız da üçe iki. Şimdi bir düzenleme yapalım. Burası nedir? X küp bölü üç. Eksi bu ikiler birbirini götürür. X kare. Sınırlar üçe iki. Şimdi ilk başta üç yazacağız. Daha sonra iki yazacağız. üç yazdığımızda üçün kübü. üç üzeri üç bölü üç eksi üçün karesi. üç üzeri üç nedir? üç tane üçün çarpımıdır. üç kere üç dokuzdur. dokuz kere üç yirmi yedidir. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz.
Eksi üçün karesi dokuzdur. dokuz eksi dokuz sıfır. O zaman üç yazdığımızda sıfır elde ettik. iki yazalım bir de. X'in kübü. Yani ikinin kübü bölü üç. Eksi ikinin karesi olacak. Çünkü x gördüğüm yere iki yazıyorum. Bu da nedir? ikinin kübü sekizdir. sekiz bölü üç. Eksi ikinin karesi dört. Bu işlemi nasıl yaparım? dördün gizli paydası birdir. Payda da eşitleyebilmem için üç ile bir, üç de birbirine kavuşur. Bu ifadeye dokunmam. Buranın payını paydasını üç ile çarparım. üç ile dördü çarparsam on iki. biri üç ile çarparsam üç. on iki bölü üç. sekiz eksi on iki nedir? Eksi dörttür. Bölü artık paydalar ortak üç. iki yazdığımda da bu ifadeyi buldum. Yapacağım tek şey sıfırdan şu ifadeyi çıkarmak. Yani sıfır eksi eksi dört bölü üç. Buradan da eksi ile eksi artı olur. Yani sıfır artı dört bölü üç de nedir? dört bölü üç bizim cevabımız. Mantık bu. onuncu soru. Dy bölü dx. Gördüğümüz aklımıza ne gelecek direkt? Y'nin x'e göre türevi. Türevi yani y'nin türevi bu ifadeymiş. Diferansiyel denklemin genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi verilen şey üç eksi x çarpı üç artı x. Bunu gördüğümüzde aklımıza direkt şu gelmeli. Burada ne var? İki sayının farkıyla toplamının çarpımı var. Yani aslında bu hani a artı b ile a eksi b'nin çarpımı. İki sayının toplamıyla farkının çarpımı. Bu nedir? A'nın karesi eksi b'nin karesidir. Yani aslında bu ifade üçün karesi eksi x'in karesidir. Bu ifade nedir? Bizim denklemimizin türevi. Fakat şu aklınıza gelmiyorsa bu ifadeyi açın. Yani üç eksi x üç artı x. Açarsak baştan diğer ifadelerle çarpacağız. üç ile üçü çarpıyorum dokuz. üç ile artı x çarpıyorum artı üç x. Eksi x ile üçü çarpıyorum eksi üç x. Eksi x ile artı x çarparsam eksi x kare. Buradan eksi üç x artı üç x birbirini götürür. Yine dokuz eksi x kare. Yani aslında nedir? üçün karesi eksi x kareyi bulduk. O zaman bu ifade dokuz eksi x kare bizim y'mizin türevi. Şıklara bakalım. Hangisi? Yani şıklardan türev almaya başlayacağız. dokuz eksi x kareyi bulduğumuzda cevabı bulmuş olacağız. Şöyle yapalım. Yine E şıkkından başlayalım. dokuz x. Türevini alırsak bakın derecesi gözükmüyorsa katsayısı türevidir. Yani dokuz. Eksi x üzeri üç bölü üç. X'in üstünü başa indiriyorum üç. Çarpı üstünü biraz azaltacağım. X kare. Bölü üç var. Bunu unutmuyorum. Bu sabit. Artı c zaten sıfır. Yani sabit sayının türevi sıfırdır. Burayı düzenlersek dokuz eksi x kare. Bakın E şıkkında cevaba ulaşmış olduk. Yine bir iki tanesini deneyelim. Y eşittir üç x eksi x'in küp bölü üç artı c. Bunun türevini aldığımızda şu ifadeyi vermemesi lazım zaten. üç x derecesi gözükmediğine göre katsayısı türevidir. Yani üç türevi.
Eksi x'in üzeri üç, başa indiriyorum üç. Çarpı üstünü biraz azaltıyorum. üç de iki olacak. X kare olacak. Bölü üç zaten var. Artı sabit sayının türevi sıfırdır. Buradan da bakın üçler birbirini götürür. Bu ifadenin türevi üç eksi x kare olur. Zaten dokuz eksi x kare çıkmaması lazım. Diğerlerinin hiçbirinde de çıkmaz. O zaman demek ki önemli olan şey şu dy bölü dx gördüğümüzde biz verilen bu eşitliğin, yani eşitliğin sağ tarafının y'nin x'e göre türevi olduğunu fark etmemiz lazım. Daha sonra şu ifadenin ikisinin kareleri farkı olduğunu fark edebiliriz. Ya da şu parantezi açarsak dokuz eksi x kare elde ederiz. O zaman biz bulmamız gereken fonksiyonun, denklemin türevini biliyoruz. Şıklardan deneyeceğiz. Yani A'dan ya da E'den hangisinden başlarsak doğruyu bulduktan sonra işaretleyip geçeceğiz.